Sayın hocalarım merhaba. Emrah Bayraktar, Futbol Gelişim Direktörü olarak 4,5 ay önce Futbol Federasyonu'nda göreve başladım. Aslında eski bir federasyon çalışanıyım. Yine bir yaklaşık herhalde 15-16 yıl önce yine federasyonda görev yapmıştım. Yine o dönem Jiro Konvansiyonu'na ilk girdiğimiz yıllarda antrenör eğitmeni olarak görev yapıyordum. Genç oyuncu gelişim müdürü de yaptım. Daha sonra kulüpleri gezdik. Bu dönem tekrar Futbol Federasyonu'nda Futbol Gelişim Direktörü olarak göreve başladım. Futbol Gelişim Direktörlüğü 3 müdürlükten oluşuyor. Kısaca bunlarla ilgili bilgi vereyim. Grassroots, yani okul çocuk futbolu, genç oyuncu gelişimi ve antrenör eğitimi müdürlüklerinden oluşuyor. Çok kalabalık bir gruptu. Şu anda 15 kişilik bir futbol gelişim direktörlüğü var. Yani ben geldiğimde salon, plaj, kadın birçok vardı ama ben başkanımıza da söyledim. Yani bu alanlarla ilgili yeterli tecrübem yok dedim. Yani biz de biliyorsunuz pek insanlar bilmiyorum kelimesi ağzımızdan çok çıkmaz. Onlar da şaşırdı. Ama ben kadın futbolu hiç hayatımda izlemedim dedim. Plaj futbolunu bilmiyorum. Salon futboluyla ilgili de çok. Hani o alanla ilgili uzman, o alanı geliştirebileceğine inandığınız hocalarımız varsa onlar orada çalışsın. Ben bu konuyla ilgili uzmanım dedim. O yüzden çok mutlu olmuşlardı. Böyle bir başlangıç yaptım. Hemen genç oyuncu gelişimi alanıyla başlayayım. Daha sonra en son antrenör eğitimi alanını anlatmaya başlayayım. Genç oyuncu gelişimi alanında benim zaten uzun yıllardır o alanda çalıştığım bir konu. Gerek Beşiktaş, Galatasaray'da akademi direktörlükleri yaptım. Altyapılarda mesleki kariyerimin ilk yıllarında antrenör olarak görev yaptım. Önümüzdeki senenin lig yapısını tamamen değiştirdik. Önümüzdeki senenin kısaca lig yapısını anlatayım. Şöyle olacak. Bu sene biliyorsunuz genç oyuncu gelişim ligleri çok dağınık bir şekilde. Yani 14 bir yere, 15 bir yere, 16, 17, 19 herkes bir yere gidiyor. Ve hepsinin ayrı bir fikstürü ve ligi olduğu zaman bir kulüp bir yere 5 tane otobüs, 5 masör, 5 malzemeci organize etmeye çalışıyordu. Bu da organizasyon olarak maliyet anlamında da çok ciddi yüksek maliyete tekabül ediyordu. İlk etapta Türkiye'de yaklaşık herhalde bir 50 küsur tane il gezdik arkadaşlarımla. Kulüpleri ziyaret ettim. Orada yapmak istediklerimizi hem anlattım hem de onlardan geri dönüşler aldım. İnsanları yerinde mevcut koşullarında görmek de aslında bir anlamda bizi de her ne kadar alandan gelsek de öğretici oluyor. O insanların o koşullarını, şartlarını görmek. O yüzden gezdik. Fikir alışverişinde bulunduk. Önümüzdeki senenin lig yapısıyla ilgili şöyle bir karar aldık. Önümüzdeki sene Süper Lig takımlarının 19 yaş takımları kendi aralarında deplasmanda oynayacaklar. Adı PAF Ligi olacak. PAF Ligi geçmiş yıllarda vardı, ismini hatırlarsınız. Ve kaliteyi temsil ederdi. Belki 3 tane 20 yaştaki oyuncu da, 20 yaşındaki oyuncu da kontenjan olarak oynayabilir o ligde. Onun bir altında TFF 1. Lig takımlarının katılımının zorunlu olduğu, bir de bizim seçeceğimiz 18 tane takım, yani toplam 36 tane takım Elit U19 ligi oynayacak ama Doğu ve Batı şeklinde oynayacak. Yani Türkiye'de şu anda İzmir'dekiler Diyarbakır'a gidiyor, işte Rize'deki Hatay'a geliyor gibi bir organizasyon var ama bu organizasyon da şöyle oluyor. Genelde günübirlik gidiyorlar. Böyle 700-800 kilometreleri günübirlik gittikleri zaman da oynanan maç bir şeye benzemiyor. O yüzden kulüpler de ekonomik anlamda çok zorlanıyor. O yüzden U19 Elit Ligi'ni Doğu ve Batı şeklinde biraz daha bölgesel olarak yapacağız ama o liglerin şampiyonluğu da en son kendi arasında oynayacak. Doğu ve Batı'nın U19 Elit Lig şampiyonluğunu belli edecek. Onun şampiyonu da PAF Ligi'nin U19 şampiyonuyla oynayacak. O da Süper Kupa'nın şampiyonu olacak. 16-17 beraber hareket edecek. Bir otobüs, aynı fikstür, aynı rakip. Yani 16-17 takımı, diyelim ki Beşiktaş'ın takımı otobüse binecek, Kocaeli'ye gidecek. Önce 16'sı oynayacak, sonra 17'si oynayacak. Böylece onlar cumartesi oynuyorsa pazar günleri de U14, U15 takımları aynı fikstürü takip edecek. Onlar da önlü arkalı oynayacaklar. Böylece bir akademi direktörü olsanız veya bir antrenörseniz de gidip bütün yaş gruplarını bir hafta boyunca hepsini izleme şansınız olacak. Ama şu anda öyle bir imkan yok. Dediğim gibi 14 bir yere gidiyor, 15, 16, 17 en fazla bir tanesini izleme şansınız oluyor. Ve de çok dediğim gibi maliyetler artıyor. O yüzden organizasyonel yapısını bu anlamda liglerin değiştirdik. U13 ligi biliyorsunuz amatörde organize ediliyordu. U13 ligini TFF bünyesine pilot bölgelerde bu sene çekme kararı aldık. İşte Marmara bölgesi de bunlardan biri. Çocuklar U14 ligine gelene kadar çok az maç sayılarına ulaşıyordu. O yüzden istedik ki U13'te de uzun bir lig oynasınlar. Onların ligi de Eylül'de son hafta sonu başlasın. İlk haftasının sonu da başlasın. Ve onlar da böyle bir 30 küsür tane maç oynasın U13'lerde. Tabii Türkiye'nin genelinde belki bunu yapamayabiliriz U13. Çünkü çok fazla deplasmanda oynasın istemiyoruz ama takım sayılarının fazla olduğu Marmara gibi, işte Ege gibi, Karadeniz gibi bölgelerde pilot olarak bu uygulamayı U13'te başlatma kararı aldık bu seneyle ilgili. Garip bir şekilde 2. 3. lig kulüpleri aslında bir altyapıda herhangi bir yaş kategorisinde yarışmaya katılmak zorunluluğu yok. Önümüzdeki sezon 2. 3. lig kulüplerine U14, U15 yaş kategorilerinde lige katılma zorunluluğu getirdik. Zaten TFF 1. Lig ve Süper Lig bütün kategorilerde katılma durumunda. Biraz maliyetler boyutunda da takviyeler yaptık. Genç oyuncu, şöyle bir sunum yaptım başkana ve yönetim kuruluna. Ondan size de bahsedeyim. Türkiye'de 140 bin tane çocuk 14-19 yaş arası amatör seviyede futbol oynuyor. Yani amatör takımların altyapılarında futbol oynayan 14-19 yaş arası 140 bin tane çocuk var.
Profesyonel takımların, yani Futbol Federasyonu'nun organize ettiği liglerin 14-19 yaş arası liglerinde forma giyen 15 bin tane çocuk var. Türkiye futbolu bu 15 bin tane çocuğun yüzü suyu hürmetine dönüyor. Yani bu 15 bin tane çocuğun kalitesi, burada çalışan antrenörlerin kalitesi Türk futbolunun kalitesini belirliyor. Yani burada çalışan, burada oynayan oyuncular genç milli takımları besliyor, Ümit Milli, A milli takımı besliyor, profesyonel kulüpleri besliyor. Dolayısıyla bu 15 bin çocuk Türk futbolunun kalitesini bir yerde besliyor. Bu 140 bin çocuktan çok düşük bir ihtimal profesyonel seviyeye gidiyor.
Onları da o besliyor hocam.
Bunlar da ama burayı besliyor. Yani bunların iyileri buraya gidiyor. Bu 140 binin, bu 15 bin tane çocuk da dediğim gibi profesyonel futbolu besliyor. O yüzden aslında hep şu söylemler vardır bilirsiniz. Yani 80 milyonluk ülkeden oyuncu çıkıyor da çıkmıyordu da Almanya 3-5 milyonluk Türk'ün yaşadığı Almanya'dan oyuncu yetişiyor bizden. Türkiye 80 milyonluk bir ülke değil eğer konu futbolsa. 15 bin. Bizim 15 bin tane futbolcumuz var. Bu 15 bin tane futbolcuya o yüzden başkana da söyledim, yöneticilere de göz bebeğimiz gibi bakmalıyız. Bunların bütün maç yaptıkları koşullar, antrenman koşulları, bunların eğiticilerin kalitesi en nihayetinde bizim futbolumuzun kalitesini belirliyorsa burada çok özenli olmamız lazım. Ama değiliz. Şöyle söyleyeyim, Futbol Federasyonu'nun gelişim liglerinde görev oynayan takımlara 200 kilometreden sonra Futbol Federasyonu 10 bin lira bir yardım yapıyor. 200 kilometreden sonra 10 bin, zaten o 10 bin lirayı da çok aşıyor bir konaklama takımın maliyeti. Yani 10 bin lira orada çok cüzi bir rakam kalıyor. Kilometre başına zaten verilen benzin parası da çok düşük. Kadınlar birinci liginde bu rakam 50 bin lira. İkinci liginde 40 bin lira. Üçüncü ligi var 30 bin lira. Bal ligi 50 bin lira. Bal ligine ayak bastı parası var. Bal ligine antrenör yardımı var. Ama bunlar Türk futbolunu beslemiyor. Biraz önceki saydığım unsurlar kapatılsa, yani kapatılsın diye söylemiyorum, olmasa Türk futbolu yine döner. Ama bu 15 bin çocuk olmasa istop eder. Yani o yüzden biz elimizdeki, cebimizdeki parayı da aslında bu anlamda çok doğru yerlere yönlendirmemişiz. Bunu da başkana ve yönetim kuruluna söyledim. Onlara da anlattım. Şimdi ilk etapta önümüzdeki oynayacağımız playofflar, genç oyuncu gelişimi liglerinin playoffları ve finalleriyle ilgili bu rakamı 50 bine Futbol Federasyonu çıkartma kararı aldı. Bu pozitif bir gelişme. Ümit ediyorum önümüzdeki senenin liginde de, lig yapısı içerisinde de bu rakam belki bu seviyede kalacak, belki daha çok artacak diye ümit ediyorum. Ama bizim dediğim gibi bu organizasyona ülke olarak çok iyi bakmamız lazım. Biz 15 bin çocuğumuz var. 80 milyon değil. Belki 5 milyonluk Almanya'da 15 binden daha fazla Türk çocuk oynuyor olabilir lisanslı. O yüzden bu karşılaştırmayı, kıyası, hani biraz böyle çok amiyane tabirler, televizyonda yorumcular 80 milyonluk ülke 5 milyonluk ama olay öyle konuşulduğu, bilindiği gibi olmadığını söyleyebilirim.
Bununla beraber başka şöyle bir genç oyuncu gelişimi alanında biraz Türkiye şampiyonaları var. Şimdi 22 Nisan'da başlıyor. 27 Mayıs'a kadar sürecek. Onun da biraz yapısını değiştirdik. O da şöyle. Futbol Federasyonu geçen sene bunu Antalya'da organize etmiş. 30 milyon TL para harcamış. Antalya'da her yaş grubundan sadece 4 takım Türkiye Kupası'na, şampiyonasına gitmiş. Yani U14'te 4, U15'te 5, 4, U16'da 4, 4. Yani toplam 20 tane takım biz Türkiye şampiyonasına götürmüşüz. 30 milyon TL harcamışız. Ve de bunlar işte yarı final bir maç, üçüncülük, dördüncülük veya birincilik, ikincilik maçı. Yani her yaş grubunda sadece 4 tane maç oynanmış. Biz bu sene bu yapıyı şöyle değiştirdik. Türkiye Şampiyonası'na her yaş kategorisinde 8 tane takım götürüyoruz. Bu 8 takım A, B grubu şeklinde dörderli ayrılıp lig usulü oynuyorlar. Lig usulü oynadıktan sonra da A grubu, B grubu birincileri şampiyonluk, ikincileri de üçüncülük, dördüncülük maçı yapıyor. Bununla beraber sayı şuna çıkıyor. Biz Türkiye şampiyonalarında bu sene 20 takım değil 40 takım götürmüş oluyoruz. Ve 20 maç değil 70 maç yaptırmış oluyoruz. Zorluk derecesi yüksek. Ama ne kadar yapıyoruz derseniz bunu 15 milyon lira yapıyoruz. Geçen sene 30 milyon liraydı. Yani reel enflasyon kura bakarsanız bu zamanın bugünün 55-60 milyon lirasıdır o. Ama bu sene 15 milyona. Bunu nasıl yapıyoruz, nasıl yaptık derseniz de hem sayıları bu kadar arttırıp maç sayısını, takım sayısını. Yani birincisi Antalya'da 5 yıldızlı bir otelde yapmıyoruz. Altınordu'yla anlaştık. İzmir'de Kuşadası tesisleri. Onlar da altyapıyla ilgili bir biliyorsunuz kararları vardı. Güzel bir tesisleri var. Gittik, gezdik. Doğal çim sahada bütün takımların hafta hafta 8 tane takımın geleceği bir organizasyon olacak. Aynı zamanda takımlar da konaklamalarını kendileri yapacak. Biz parayı vereceğiz. Onlar yakın, kendi bütçelerine uygun bir otel, motel bir yerde kalacaklar. Yani bir önceki sezonda dediğim gibi şöyle organize edilmiş. Takım otele giriyor. Bir gün sonra dinleniyor, antrenman yapıyor, bir maç yapıyor. 2 gün daha dinleniyor, bir maç. Şimdi hiçbir gençlik turnuvası dünyada bu şekilde organize edilmiyor. Ben yani 200'ün üstünde uluslararası gençlik turnuvalarına katılmış bir teknik adam olarak söylüyorum. Gençlik turnuvaların yapısı girersin, maç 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 yaparsın. Yani sabah oynarsın, bazen akşam oynarsın. Ama biz her gün bir gün sabah yapıyorsa diğer gün akşam, en azından 1,5 gün dinlensin. Bu şekilde ligi organize ettik ve daha fazla maç oynayacağı, bütün oyuncularını değiştirerek kullanabilecekleri gibi gibi bazı oyun kurallarında da değişiklikler yaparak daha fazla takımı bu sene Türkiye Şampiyonası'na götürüp hem orada tecrübelerinin artmasını hem de daha çok göz önünde olmalarını, herkesin daha fazla izlemesini sağlayacakları, zaten canlı yayınlarda yapacağız, bir organizasyonel yapı yaptık.
Yine bir değişiklik, biliyorsunuz UEFA B lisansının çalışma alanı profesyonel takımların altyapılarında U15'e kadardı. U16'da UEFA A lisansı aranıyordu. Ama ülkeyi gezince şunu fark ettik ki birçok ilde UEFA A lisanslı antrenör yok. Ne yapıyor kulüpler? Büyük illerdeki UEFA A lisanslı antrenörlerin belgelerini kiralıyorlar. %95'i böyle. Şimdi birinin belgesini kiraladığı zaman o adama 15 bin lira veriyor. O adama 15 bin lira veriyor ama burada aslında çalışan adama da diyor ki ben ona 15 veriyorum. Sana da 10 veriyorum. Ne yapayım gibi düşüyor. Aslında çalışan daha az kazanıyor. Belgesini kiralayan anlamsız. Biz de bunu şu yönde değiştirdik. Artık UEFA B lisansıyla, bu da yönetimden geçti. UEFA B lisansıyla profesyonel takım altyapılarında U16, 17, 18 dahil çalışabilecek. Sadece U19'da UEFA A lisansı arayacağız. UEFA C lisansıyla da 12'ye kadar çalışabiliyordu. Artık 13'e dahil çalışabilecek UEFA C lisansıyla da. O yüzden böyle bazı yapısal değişikliklerle de kulüplerin elini rahatlatma yoluna gittik. Bunu da pozitif bayağı bir alandan, sahadan karşılığını gördük. Dediğim gibi Anadolu'da yani birçok küçük il var ve o illerde istediğiniz sayıda A belgeli antrenör bulmak neredeyse imkansız olabiliyor. Her yer İstanbul gibi değil. Genç oyuncu gelişimiyle ilgili yani çok özetle söyleyeceğim şeyler bunlar. İstiyorsanız hızlıca antrenör eğitimiyle ilgili yaptığımız şeylere de değineyim. Ben eski bir antrenör eğitmeniyim dediğim gibi. Biraz elimin sıcak olduğu bir alan. Geçmişten beri yani 3 yıllık eğitimden, Jira'nın eğitiminden geçmiş bir teknik adamım. Gelir gelmez müfredatları kontrol ettim. Hani dışarıdan da görebildiğim kadarıyla antrenörlük eğitimleriyle ilgili güzel şeyler duymuyordum. Ama hani bunları ön yargısız bir şekilde müfredatlara baktığım zaman şunu gördüm. Biz antrenör eğitimlerini daha çok artık sınıfta yapar olmuşuz. Daha az sahada. Yani %70 sınıf, %30 sahadaydık. Yani bunu ilk önce o müfredat yapıyı değiştirdik. Yani artık %70 sahadayız, %30 sınıftayız. Sınıfta olduğumuz zamanlarda da şöyle oluyormuş. Bir eğitmen sunum, her dersin bir eğitmen anlatıyor. Yani performansı da o hoca anlatıyor, beslenmeyi de o anlatıyor, iletişimi de, yani bu da kabul edilebilir bir şey değil. Artık %30 sınıftayız ama konunun uzmanı kimse alandaki kişi gelip anlatıyor. Kimse beslenme uzmanı o ildeki, o üniversitede kim varsa gelip konunun uzmanından yardım alıyoruz. Ama ağırlıklı olarak sahada eğitim vermeyi tercih ettik. UEFA C'nin UEFA bir danışma kurulu topladık. Eskilerden beri antrenör eğitimine emek vermiş eski antrenör eğitimcisi büyüklerimizi topladık. Onlarla fikir alışverişinde bulunduk ve bir UEFA C müfredatı oluşturduk. Bence çok iyi bir müfredat oldu. Yani UEFA B'ye yakın bir doyurucu bir müfredat oldu.
Eskiden TFFC ile UEFA B arasında çok ciddi bir içerik farkı vardı. Yani biz de görev yaparken TFFC'ye çok dönüp bakmazdık açıkçası. Bizim de konsantrasyonumuz o yıllarda, ilk başladığımız yıllarda güncellemeler ve UEFA kurslarıydı. C'yi işte genelde TÜFAD'lar yapardı. Ama şimdi UEFA'ya C'ler geçtikten sonra artık burayı da iyi bir içerik haline getirdik. Bundan sonra UEFA B'ye geçişleri daha kolay, daha kolay adapte olabilecekleri bir yapı haline getirdiğimizi yine söyleyebilirim. UEFA B, UEFA A lisanslarını da yine müfredatlarını dediğim şekilde değiştirdik, güncelledik ve daha çok sahada antrenörlerin zaman geçirebilecekleri bir içerikle besledik, donattık. Bir de eskiden daha az UEFA C kursları, TFF C kursları diyeyim ya da UEFA C, daha çok UEFA B, daha fazla UEFA A kursları açılıyordu. Aslında yani şöyle gidiyordu. Aslında hani antrenör eğitimi içeriği böyle gitmez yani. Yani tabanda daha fazla C kursu olur. Daha fazla C lisansı sahip antrenör olur. Yukarıya çıktıkça, Pro'ya çıktıkça antrenör sayısı azalır. Ama biz bunu bir şekilde terse çevirmişiz. Yani birçok aksaklık vardı. Yani geçmişe çok gönderme yapmayayım ama bu dönemde bunlarla ilgili daha somut, daha gerçekçi, daha iyi adımlar attığımızı söyleyebilirim. Yani C kursuna gelen antrenörlerin de seçerek, B'ye de seçerek, yine hakeza UEFA A'yı ve Pro'yu da artık mülakatla alabileceğimiz bir formata getirdik. O yüzden orada da hani bir antrenör oluyor bazen. Orada da hani UEFA A'ya başvuruyor. Belki yıllarca performans antrenörü olarak görev yapmış ama UEFA A'ya başvuruyorsa görüşme yapıyoruz. Neden bu belgeyi talep ettiğine dair. O yüzden seçici olabildiğince de davranmaya başladık. UEFA C kursuna katılanlardan hep güzel pozitif geri bildirimler aldık. Bütün TÜFAD'lardan, kursiyerlerden ve eğitmenlerden. Çünkü katılımcılar da biraz daha seçilmiş olarak geldikleri için daha kaliteli, biraz daha antrenörlük hayatına devam etmeye namzet isimler olarak karşımıza çıktı. Diğer yaptığımız, yani üzülerek söylüyorum ama yine yer yapmaya çalıştığımız şey aslında biraz torpili engellemekti. Çok fazla antrenörlük kurslarında torpil, yani beni Türkiye'nin herhalde yarısı aramıştır. Yani milletvekili de arıyor, kaymakam da, vali de arıyor, kendi başkanım da arıyor, kulübün başkanı da arıyor. Yani acayip bir şekilde anlamadım. Yani sadece torpil isteyenlere kurs yapsanız 2 yıl sadece onlara yaparsınız. Yani başka bir şey yapamazsınız yani. Herhalde ondan sonra 3. yıl diğerleri aramaya başlar. Yine onları yaparsınız. Ama bunu kestik. Sağ olsun başkanımız, yönetim de arkamızda durdu. Yani o yüzden de onların da desteğiyle beraber hani herkese bu noktada hak edenin Geleceğini söylediğimiz. Bu akademi liglerini biz başlatmıştık. 2008 yılıydı ben federasyondayken. İşte büyük bir heyecanla başlamıştık. Antrenörleri eğitimden geçirmiştik. Tavırları, tutumları, maç esnasındaki bunların hepsini bir formata oturtmuştuk. Ama geldiğim noktada acayip bir şey yani. Yani U12 hocası da sövüyor. U15 hocası da bu hafta işte U15 bir tane veli hakeme girmiş, tekmelemiş, pendiğin falan. Yani böyle acayip bir iklimdeyiz. Antrenörlerin tutum ve davranışları da hiç hoş değil. Bununla ilgili Ağustos ayının tamamını antrenör eğitimine ayırmak istiyoruz. Yani antrenör eğitim derken sertifikası gibi. Yani 2-3 günlük genç oyuncu gelişimi alanında çalışacak kulüplerden gelen isimleri bir sertifikalandırmak istiyoruz. Yani maçta, antrenmanda çocuklarla, hakemle nasıl davranılır, rakibe saygı nedir, hangi yaş grubuna nasıl davranman gerekiyorla ilgili böyle bir eğitimden geçirmek istiyoruz. Devamında da maç koordinatörlerinden de beklentimiz şu olacak. Saha komiserleri Türkiye'de genelde biliyorsunuz. Yani ortadaki kulübede durur. En fazla değişiklik kartlarını alır. Fazla bir şeye karışmazlar ama bizim maç koordinatörlerini TÜFAD'ların biz yani 100 küsür tane Türkiye genelinde 14-19 yaş arası maç oynanıyor. Biz Futbol Federasyonu olarak aslında bu maçlarla ilgili bir fikrimiz yok. Yani şöyle ki yok. Yani bunların hepsini aynı anda canlı izleyemiyoruz ve bizden bir sorumlu, görevli orada yok. Ama bir maç koordinatörü olursa her ilde maç oynanan illerde TÜFAD'dan bir TÜFAD'ın atacağı o maça bir tane bir antrenör abimiz, tecrübeli, babacan orada olursa maç önü iki takımın antrenörünü de çağırıp diyelim ki bu bir Kasımpaşa Başakşehir U15 maçı, ikisini çağırıp arkadaşlar ben burada maç koordinatörü bulunuyorum. Görevim bu. Lütfen maç esnasında takıma, rakibe, kendi oyuncularınıza, hakeme karşı olan tutumlarınıza devam edin. Ben maçtan sonra rapor yazacağım. Lütfen davranışlarınıza devam edin. Düzenli olarak ayakta durup bağırmayın. Bir şey söyleyecekseniz söyleyin, lütfen yerinize oturun. Çocuklara oynama fırsatı verin gibi ayaküstü bir böyle bir bilgilendirme, böyle bir eşgüdüm toplantısı yapacak. O maçın hakemine de o oyun kuralları ile ilgili bir briefing verecek. Çünkü her yaş kategorisinin farklı oyun kuralları olabiliyor. Hakemler de kaçırabiliyorlar bazen. Süreyi kaçırıyor, kuralı kaçırabiliyor. Ona da bazı hatırlatmalar yapacak. Yani böyle bir tecrübeli bir eski, yani bir abimizi, antrenör abimizi kullan, babacan abimizi kullanmak istiyoruz. Görev vermek istiyoruz her ilde. Ve maçın sonunda da bu maç koordinatörlerin bir rapor yazmasını istiyoruz. Hakemle ilgili, antrenörlerin tutumlarıyla ilgili, oynanan maçın fiziksel koşullarıyla ilgili. Bazen çok kötü koşullarda maç oynanabiliyor. Yani işte soyunma odası çok kötü kokabiliyor. Veya işte maçı zemin iyi değil.
Sağlık da önemli.
Hakeza. O yüzden onun yazacağı rapor, ondan sonra maç koordinatörünün, biz de artık bu elimizde böyle bir rapor olursa en azından o maçla ilgili elimizde bir bilgi olur. Burada bir maç oynanmış, yetersiz fiziksel koşullarda oynanmış. Belki diyeceğiz ki bir daha bu sahada oynamana izin vermiyorum. Çünkü bak bu saha ben ama bilmiyorum normalde.
Şu anda A Ligi'nde yapılan denetimi görebiliriz mi sayın?
Federasyon olarak. Yani gibi zaten hani şöyle bir şey. Biz bunu 2008'de de yapmıştık. Yani bu yeni bir şey değil.
Bizde
Daha önce yapmıştık. Maç koordinatörü kullandık.
O zaman biz biliyorduk zaten.
Evet.
Anlattıklarınız o yıllarda
Evet, Türkiye genelinde böyle bir şey yapmak istiyoruz. O hakeza antrenörlerin de istenmeyen bir tutumu varsa onları da bir uyarabileceğimiz bir yapı olsun istiyoruz. Hakemle ilgili de çok olumsuz bir geri dönüş varsa, yani ısrarla ve devam eden bir şekilde oyunculara karşı tutumlarında, konuşmalarında bir yanlış bir ifade varsa belki o hakemi de kullanmayacağız bir dahaki sefere. MHK'ye diyeceğiz ki o hakem bu yaş grubunda görevlendirmeyin. Çocuklara öğretici bir hakem değil. Daha çok azarlıyor, onları aşağı çekiyor gibi gibi o raporları da dosyalayacağız. Antrenörlerden de rapor isteyeceğiz. O antrenörler de biraz önceki söylediğim her şeyi raporlayacak. Şu anda Grassroots belgesiyle artık TFFC belgesi almak diye bir şey kalmadı ya zaten. TFFC belgesi kalmadı. TFFC belgesini biz sadece BESYO mezunlarına veriyoruz. Futbol bölümü mezunlarına. O da onlara da UEFA belgesi veremediğimiz için. Grassroots belgesi sahibi olanları da UEFA'ya alamam. Başında UEFA olan belgelerin tamamında UEFA'nın yazdığı talimatları uygulamak zorundayız. Yerelde bir şey yapamazsınız. Yerelde belgen varsa onunla ilgili ne yaparsan yap. Başına UEFA geldiği andan itibaren onlar ne derse o olur. Mesela biz UEFA C belgesi veremeyiz üniversite mezunlarına. Çünkü neden veremeyiz? UEFA der ki benim belgemi sadece ülke bağlı ülke futbol federasyonları verebilir. Ben de ama bu şeyin önüne geçebilmek için ne yapıyoruz? Üniversitenin futbol bölümü mezunlarına TFFC veriyoruz. Diyorum ki oğlum al sen bunu güncellemeye başvur diyoruz. Ama Grassroots'tan C'ye, UEFA C'ye geçmeyle ilgili zaten başvuru döneminde değiliz. Ama onu UEFA izin vermeyecektir. Onu söyleyeyim.
Güncellemeye başvurun diyorsunuz. Oradaki meblağlar da çok yüksek.
Yani şimdi şöyle söyleyeyim.
Yani o çocuğun orada oraya başvuru yapabilmesi için bir kazanımının olması lazım.
Bu tamam.
En azından akademi mezunlarına vesaire orada bir kategori sınırlama getirmesi lazım.
Şimdi antrenörlük kurslarının ücretlerini Büyükekşi döneminde yönetim kurulundan geçmiş. Bu kararlar alınmış. Bu Ocak döneminde bana sordular arttırımı ile ilgili. Ben bir şey söylemedim. Zaten yeterince yüksek olduğunu söyledim. Bir arttırım talebinde de bulunmadım. Futbol Federasyonu da arttırmadı. Evet, antrenör kurslarının ücreti yüksek ama dedim ki bir önceki yönetim kurulu bu kararı almış. Düşer mi? Düşmez. Çıkar mı? Çıkmaması için talepte bulunmadım.
Farkını gösterin hocam, farkını.
Ama şeyin dediği doğru.
Yani talep yani düşmez.
İşte 4 yıl zaten büyük bir yatırım ailenin. Yani okul mezunları için onunla ilgili bir şey düşünülebilir.
Tabii canım.
Evet, neyse. Evet.
İşte onunla ilgili şöyle söyleyeyim. Yani Futbol Federasyonu dediğim gibi bir rakamı düşürmez.
Düşürmez. Çünkü o kursa o parayla almış oldu. Siz düşürürsem onun parasını vermek zorunda kalır. Düşürmez. Yani net söylüyorum. Yani bu benim uhdemde olan bir şey değil.
Keşke bu sıkıntılar yaşanmasaydı.
Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu kararı alır bunu. O yüzden de hani düşürmeyeceğini net bir şekilde söylüyorum ama çıkartmaması için de ben bir talep etmedim. Çıkartmayın dedim. Ama bu enflasyonist ortamda zaten hani biraz sonra kendiliğinden o rakam istediğin seviyeye gelir.
Kendiliğinden.
Yani o yüzden böyle bir ülkede.
Evet arkadaşlar.
Buyurun çabuk.
Teknik sorumlu olarak imzalayacak mı hocam? Benim çok kısa UEFA B 18'e kadar dediniz ya.
Evet.
Teknik sorumlu olarak imzalayacak.
Birinci hoca, evet.
Peki, tamam.
Birinci hoca. Evet hocam.
Murat Hocam son soru olarak alalım lütfen.
Hocam yıllarca akademi liglerinde çalıştım. TÜFAD'da da başkan yardımcılığı yapıyorum. Aynı zamanda da İstanbul'un en iyi liselerinden bir tanesinin idarecisiyim. Mesela bir oyuncum var. U19 oynuyor Fenerbahçe'de. Bazen A takım kadrosunda da yer alıyor.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı ile bu öğrencilerin, sporcu öğrencilerin 15 bin tane oyuncu deniz. Bunların en büyük sıkıntıları okullara devamsızlık.
Evet.
Ben bu oyuncuyu idare etmesem şu an 53 gün faaliyet yazdım. Çocuk 12. sınıf sınıfta kalacak. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki 12. sınıflara dahi şey vermiyorum diyor, izin vermiyorum diyor. Yıllarca da bu sorunları yaşadık.
Evet.
Bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı ile Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir çalışması var mı? Çünkü geçen gün merak ettim, baktım. 2012 yılında Eyüp'le akademi liglerinde Göztepe ile final oynamışım. O kadrodaki 20 oyuncunun 3 tanesi şu an BAL liglerinde oynuyor. Diğerlerinin hepsi futbolu bırakmışlar.
Hı.
Ya çalışıyorlar ya okumaya çalışıyorlar ama oyuncuların eğitim hayatlarıyla bu 15 bin oyuncunun aynı zamanda hocamın dediği gibi 140 bin oyuncunun eğitim hayatlarıyla spor hayatlarını birlikte götürebilecekleri bir protokol olabilir, bir işbirliği olabilir. Bununla ilgili Milli Eğitimle ilgili şeyinizde, ajandanızda böyle bir çalışma var mı?
Var, evet. Yani ben şöyle bir şey söyleyeyim. Hani bu kısa süre içerisinde yani yaptıklarımızı anlattım ve acil yapmamız gereken şeyleri ama daha yapacağımız cebimizde birçok şey var ama onları da hani yaptıkça daha çok dillendirme. Bu büyük bir kanayan yara. Çünkü Türkiye'deki sistem size şunu söylüyor. Hani ben de bir futbol oynamış, altyapılarda bir antrenör, daha sonra antrenörlük, direktörlük yapmış biri olarak çok iyi bildiğim bir şey. Sistem sana şunu söylüyor. Ya oku ya futbolcu ol. Ama ya futbolcu ol karşılığı öyle hani ya futbolcu oluyor ama bunun bir maddi karşılığı da önü hayatı boyu okumadan idame edecek bir şekilde olmadığını biliyoruz. Hani bunun bir dengeye oturulması gerektiğini farkındayız. Hem yani burada bu 15 bin çocuğun sağlıklı bir eğitim alması ama belirli bir sürede alıp en azından hani okullar 4.30'da bitiyor, 5'te bitiyor. Bir yerden bir yere gidiyor. Ne yiyor, ne yemiyor. Saat 6 oluyor, 6.30 oluyor. Antrenman başlıyor, 8'de bitiyor, bir daha bir saat gidiyor. Yani bunlar bildiğimiz ve yıllardır yaşadığımız şeyler. Ama bunun bir tarafı Futbol Federasyonu, bir tarafı Milli Eğitim Bakanlığı. Ama karar verici Milli Eğitim Bakanlığı. O yüzden Yani o konuşmak lazım. Yani bu cebimizde olan şeylerden biri. Hani bunu benim de Milli Eğitim Bakanlığı değil. Yani Futbol Federasyonu Başkanı'nın Milli Eğitim Bakanlığı ile konuşması gerekir. Bir protokol.
Bugün dünya ikincisi kız geldi.
Evet.
Boksör işte.
Evet.
Kızcağız diyor ki hocam ne yapacağım diyor. Kaldım diyor.
Hocam dünya bu sistemi oturtmuş. Benim 12. sınıf kız öğrencim var. Fenerbahçe'de oynuyor voleybol. Michigan Üniversitesi'nde voleybol bursuyla gidiyor.
Gidiyor işte yani.
Amerika'da oynayacak yani Fenerbahçe'den ayrılacak.
Bu çözülmesi lazım.
Michigan'da voleybol oynayacak. Yani bütün dünya bu sistemi oturtturmuş, yapıyor. Biz neden yapamıyoruz?
Biz de tersine çalışıyoruz.
İnşallah yapılacak.
Emre Hocam bir de şeylerde müsabakalarda sağlıkçı olmayan çok eksikliği var.
İnşallah.
Bununla ilgili bir çalışma var mı?
Onunla ilgili temsilciliği
Bunu
Yani amatörlerde bilmiyorum ama profesyonel tarafta bir zorunluluk olacak.
çalışıyor.
Ya zaten zorunluluk ama profesyonel tarafta, ama amatör tarafta
Sıkıntı var.
ya bir de bunları biliyorsunuz yani bazı şeyler de çok yüksek maliyetler, sağlıkçı olmasının anlamında söylemiyorum ama birçok şey aslında onun önüne geçiyor.
Buraları da var bu işin. Buraları da var.
Yani bir maça ambulans çağırıyorlar, çok ciddi paralar.
Zafer arkadaşımız bu konuya da odaklanması lazım.
Arkadaşlar bu dertlerimiz bitmez. Dertler çok. İnşallah daha geniş bir zamanda
Ne güzel oldu ama. Sağ ol, ağzına sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Zafer Şen kardeşimizi de çağırarak evet amatörlerle ilgili Emrah Bayraktar hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
O da amatörleri anlatsın size. Tamam. Bir dahaki sefere o. Ben teşekkür ediyorum.
Kendisi
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Çok sağ olun.